Saygıdeğer müşterilerimiz merhaba. Fiat Poyraz Otomotiv ailesinden satış danışmanınız Şafak ben. Bugünkü konumuz Fiat Topolino. Aracımıza dışarıdan baktığımızda şık tasarım, ikonik farlar ve ferahlatıcı cam tavanla karşılaşmaktayız. Topolino aracımızı yandan incelediğimizde ise on dört inçlik beyaz ve gümüş renkli jant kapağımız, retro tasarım kapı açma düğmemiz ve ikonik aynalarımız karşılamaktadır. Topolino'nun iç kısmına baktığımızda ise yolcu koltuğunun ayak kısmında ekstra eşya koyacak alanlarımız, Plus paketiyle gelen Dolce Vita ön saklama kapağımız ve dijital ekranımız bizleri karşılıyor. Arka tasarıma baktığımızda ise retro stop lambaları, Topolino yazısı ve Plus paketle beraber gelen port bagajımız mevcuttur. Topolino'nun teknik özelliklerine geldiğimizde ise elektrikli motorun altı kilowattlık ve kırk dört Newton metrelik güç ürettiğini görmekteyiz. Aracımızın maksimum hızı saatte kırk beş kilometredir. Bataryamız beş nokta beş kilowatt bölü saatlik kapasiteye sahip olup yetmiş beş kilometrelik menzili mevcuttur. Aracımızı evimizde bulunan elektriğimizle dört saatte sıfırdan yüze şarj edebilmekteyiz. Siz değerli müşterilerimizi daha detaylı bilgi almak, test sürüşü yapmak ve bir kahve içmek için Poyraz Otomotiv Gaziemir showroomlarına bekliyoruz.